Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere XMAX iki yüz ellide detaylı varyatör bakımında neler yapılıyor onu göstereceğim. Takipçimiz İzmir'den varyatörlerini söktü getirdi ve şu şekilde A'dan Z'ye bütün parçalar sökülüyor arkadaşlar. Bunları da ben size isimlerini de söylemek istiyorum. Şimdi şunlar e, lastik burç diye geçer. beş tane var. E, dört tane de pim ve pim kayar burç. E, dört birinden dört birinden beş tane yayımız var. Bir tane kırk bir ile sökülen özel somunumuz var. iki tane o-ringimiz var. Bir tane orta burcumuz var. dört adet debriyaj balatamız var. üç adet kızak kaymamız var. altı tane tahrik silindir seti, tahrik topu, baga, galet, yani farklı farklı isim veriyorlar. Normalde Honda'da bu tahrik silindir seti diye geçer. Ama Yamaha'da da baga diye geçiyor. Şöyle beş tane de sekmanımız var. Onları da şuraya koyayım, karışmasın. Şu şekilde beş tane de mini sekmanımız var. Onun haricinde arkadaşlar şu var, kızakların takılmış olduğu sacımız, balata tablamız, beşli balatanın takıldığı tabla, e, tork yayımız ve bu pimlerin kafes burcu, üst sacımız, arka varyatörümüz masrobilyalı salyangoz soğutmalıdır. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar komple temizleniyor. E, varyatör yatağımız Süleyman Usta şu an temizliyor. Artı bir de soğutucu pervane diye geçer şu kısım. Buradaki amacımız nedir arkadaşlar? Buradaki kayışın gezmiş olduğu yani kauçuk izlerini, tozlar buraya yapışıyor, işliyor yani içine alüminyuma işliyor, kararma oluşuyor. Bu nasıl mesela bir çaydanlıkta, demlikte sürekli çay demliyorsun, bir müddet sonra kararıyor, sonra temizliyorsun ya karbonatla falan. Bu da onun bir değişiği bir sistem. Bunlar böyle. Burada da arka volantımız var. Şimdi bu volantlarda arkadaşlar farklı farklı e, Google algıları var. Şimdi mesela bunu diyor ki bu yanmış, bunu at. Öyle bir şey yok. Bunun çeliği, yani ısısı verilirken tam verilip çeliği leştirilmemiş gibi olma ihtimali var. Isındığı zaman yüzeye yansıma yapıyor yani sıcaklıktan dolayı, ama içinin işlevliğini kaybetmiyor. Bilginiz olsun yani böyle kızardı diye bu tası atmayın. Bu kızarıklığın nedenleri de debriyaj işte biraz zorlanıyor varyatörü açarken, rahat değil, rahatsız veya duracağımız zaman duracağımız zaman gazı kesmezsek debriyajda devamlı balata takılı kalabilir tasta, ondan kaynaklanabilir. Şöyle baktığımız zaman beşli balatamız Yani normal seyrinde fakat çok aşırı sağlam olduğu için bunlar arkadaşlar ısıya da dayanıklı. Bunlar da bu şekilde. Bunlar fırınlama sistemiyle yapışıyor, bak görüyorsunuz. Perçin vesaire olmaz. Bunlara araba balatasından vesaireden yapanlar var. Onlar da randıman vermiyor arkadaşlar. O da sizin bileceğiniz iş. Bagalar orijinal bagaları. Bunda da bir sıkıntı yok. Evet, takipçimize gelelim.
Evet.
<laughs> Ruhi Usta'yı neden tercih ettiniz? İzmir'den buraya sırf bunun için gelmemişsinizdir inşallah.
Bu, evet.
Başka işleriniz vardı, bunu da getirmişsinizdir diye düşünüyorum.
Burada benim annem vardı da kız kardeşimin yanında.
Evet.
Ee, hem onu alayım dedim. Bahane ettim yani. Hem de şu işi ne zamandan beri aklımdaydı. Bir an önce gelip bakımını yaptırmak istiyordum. Hele senin videoları izleyerek Ruhi Usta söktük ee, parçalarını.
Söktünüz.
Elimizde anahtar tutuyordu. Daha sonra getirdim burada bakımlarını. Şöyle gönül rahatlığıyla motorumuza binelim yani.
En güzel. Evet. Şimdi bunu bu hale getirmek bile büyük bir ustalık isteyen bir iş. Tabii biz videoları çekerken, e, videolar çekerken biz işte videolarımızda göstermiş olduğumuz konuları, yani el anahtar tutan, kendi kabiliyeti olan insanlar kendi de sökebilir.
Hı hı.
Mesela burada diyoruz ki mesela büyük somun otuz kırk bir ile sökülecek.
Hı hı. Evet.
Bunu gösteriyoruz ama bunu nereden aldım, nasıl alırım falan onu da <laughs> siz araştırın diyoruz yani.
Evet. <laughs>
Şimdi neyin nasıl söküleceğini, nasıl yapıldığını, işte yıllar önce e, böyle otomatik motorlarla alakalı veya başka bir meslek dallarıyla alakalı hiç konu yoktu.
Hı hı.
Yani insanlar neyi nasıl yapılıyor, içinde ne var merak ediyordu.
Evet.
Atıyorum şu, bu bataryayla mı çalışıyor, bu neye yarıyor, içinde ne var, nasıl dönüyor, nasıl tekere veriyor, bilgi yoktu yani.
Hı hı. Evet.
Biz de bu bilgileri vermek için işte bu kanalı kurduk. Ee, hem bir e, meslek olarak yürütüyoruz, hem e, de insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz.
Bilinçleniyor insanlar tabii bu konuda.
Yani burada biz video çekerken e, sırf hani bu video çekelim de aman YouTube'dan para kazanalım amaçlı video çekmiyoruz zaten.
Hı hı.
E, bir haftadır da zaten video da yok farkındaysanız. Çünkü bir yoğunluk var. Video çekmek de oyalıyor insanı. O da ayrı bir sanat.
Tabii.
Şimdi onlara da ben saygı duyuyorum. Bu motovlogçular falan var. Bazen diyorum ya işte ha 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 hi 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 çekiyorlar falan.
Evet. <laughs>
<laughs> Bakmayın, o videolar çekmek de çok zor yani.
Evet.
Çünkü adam bir video çekiyor, bir haftada editleyip ayarlayamıyor.
Hı hı.
Ben bugün çektiğim videoyu akşama hazırlıyorum yani.
Evet.
Benimki şey, sıcak fırın. Yani ekmeği fırından alacaksın, sıcacık alacaksın ya.
Evet.
Benimki öyle sıcak, editlenmeden veriyorum.
Evet. Evet.
Aa, şimdi bunu da editlenmeden verince de illaki çalışılan ortamlarda her yerde ufak tefek hatalar oluyor. İşte şu yere düşüyor, öbürü bir şey ölüyor, eline bir anda eldiven giyemiyorsun.
Hı hı.
İşte oradan da insanlar artık devam bunu seyrede seyrede eleştirme yoluna gidiyorlar bu sefer de.
Evet.
Yani hiç video çekmesen, mesela ben yıllarca ustalar var, hiç ne videosunu görürsün ne yaptığın işi görürsün, motorunu bırakırsın, gerçekten yaptı mı yapmadı mı bilemediğin halde dersin, korkarsın yani, ya bu ustaya bir şey denmez, yani laf bile edemezsin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama biz burada her şeyi gösteriyoruz.
Evet.
İnsanlar hala yani ne yapıyor?
Farklı farklı yerlere çekiyorlar işi. Bu da işte bizim Türk milletinin ruhunda var yani.
Evet. Aynen.
Ruhunda var.
Ruhi Usta, yani şunun altını da çizmek lazım. Ee, ne kadar da videonu izleyerekten bir iş yapıyor biliyor olsak da mutlaka bazı konularda ustanın görmesi lazım.
Evet.
Mesela arka varyatörü, evet, yani püf noktaları var o işin.
Ya püf nokta, püf nokta olayı var yani.
Ha, biz sökme işini yapalım ama iş ustanın da çok fazla işine karışmayalım. O noktada sizin yapmanız gereken şeyler var yani.
Ya aslında püf nokta olayı da nedir biliyor musun? Tecrübeyle mutabık.
Evet.
Tecrübe püf nokta haline geliyor.
Hı hı.
Ya normalde biz de bir şeyi ilk defa yaptığımızda illaki sizler gibi bazı hatalar yapa yapa bu işi öğreniyoruz ama şimdi bir de şu var.
Evet. Tabii.
Şimdi ben usta eğiticiyim. Usta eğitici nedir? Hiç yapmadığı, hiç sökmediği bir motor, araç veya bir iş.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O işe profesyonel yaklaşım yapan kişi usta eğiticidir. Şimdi bunu da insanlar yanlış değerlendiriyor. Diyor ki sen usta eğiticisin, hep P C X bakıyorsun, şuna bakıyorsun, buna bakıyorsun, işte Hayabusa yapmıyorsun, Harley Davidson ya. Ya bu motorlar e, çabuk bozulan motorlar değil. Mesela ba-, ba-, bir iş makinesi, bir otobüs, bir büyük bir araba veya başka bir araç hemen her gün arıza yapmıyor ki. Adamlar öyle kaliteli yapmış ki bozulmak bilmiyor.
Evet. Evet.
Artı bunlar sık kullanılmıyor.
Evet.
Sık kullanılmayan şey bozulmaz.
Bozulmaz, aynen.
Şimdi mesela bir bakıyorsun adam samanlıktan Hacı Murat çıkarıyor, daha yüz bin kilometre olmamış. E şimdi bu araba ne? Hiç kullanılmamış benim gözümde. Yani motorlarda da öyle.
Evet.
Yıllarca bilinmeyen motorlar var. E şimdi biz e, P C X'li, X-Max'li, N MAX'li bunlar hayatın içinde olmazsa olmazlardan.
Evet. Evet.
Yani normalde her evde bulunması gereken bir çamaşır makinesi, bulaşık makinesi olmadan ev olmuyor ya.
Evet.
Şimdi evde de bir tane scooter olmadan olmuyor.
Olmuyor.
İstediğin kadar büyük motorun, iste en kral araban olsun. İlla trafiği e, alt üst etmek için bir scooter'a ihtiyacın var. Burada da biz Honda'yı, Yamaha'yı başarılı buluyoruz. Ha, diğerleri de illaki başarılıdır ama diğerlerinin sınıfta kaldığı nokta şu.
Evet.
Üretiyorlar veya o ülkede başarılı. Mesela bir İtalyan motorunu düşün.
Hı.
İtalya'da çok başarılı.
Evet.
Ama Türkiye'ye geldiği zaman başarısız. Niye? Gelirken yanında pılısını pırtısını getirmiyor.
Motor gönderiyor sadece.
<laughs> Motoru gönderiyor.
<laughs> Evet.
Yani bir yere misafirliğe gittiğini düşün. Veya e, otele vesaireye gidiyorsun. Yanında ne yapıyorsun? Bir valiz, bir eşya götürüyorsun değil mi? Niye götürüyorsun?
Evet.
Oradan al. E, bulamam diye götürüyorsun değil mi?
Evet.
E peki bu motorlar ülkemize gelirken niye yedek parçasını getirmiyor?
Evet.
Bulamıyorsun. Şimdi Honda öyle değil, Yamaha öyle değil.
Evet.
Yani bunların dışında belki bir iki tane belki parçasını getirenler vardır. Şimdi buradan da şey yapma ama biz ilk sıralardan bahsediyoruz.
Evet.
Yani Honda ile Yamaha bu işi bayağı başardı. Tabii Honda bu konuda daha da başarılı.
Evet.
Ha, motoru belki diğerleri kadar işte şöyle özelliği yok, böyle özelliği yok olabilir ama biz özellikten ziyade malzeme bulma konusunda.
Evet.
Mesela yeri geliyor Yamaha yıllarca şu debriyajı bulamayanlar oldu. Bunu işte araba debriyajı çaktırıyor vesaire. Yani uydur kaydırla yürütmeye çalışıyorsun. Ondan dolayı parça çok önemli bizim için.
Evet.
Biz de Usta eğitici olarak bir motoru sökerken acaba bunun parçası var mı yok mu sökerken itina gösteriyoruz. Belki o parçayı geri takacaksın. Yani profesyonel yaklaşım budur. İlla her motoru her gün biz motoru sökemeyiz ki.
Yani.
Bin tane motor var. Ben hangi birini sökeyim yani? Böyle bir durum var.
Aynen öyle.
İşte biz de elimizden geldiği kadar bu videolarla sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. İnşallah memnun kalırsınız diyoruz.
Ey, eyvallah eyvallah. Sağ olasın abi.
Kısa bir ara verelim. Merhaba arkadaşlar, Motosiklet Felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar iki bin yirmi dördü kapatmak üzereyiz. Son varyatör bakımımızı N MAX üzerinde yapıyoruz. iki bin yirmi dördün son varyatör bakımı. iki bin yirmi beşe yine varyatör bakımlarımız devam edecek. N MAX'lerde varyatör bakımında neler yapılıyor? Şöyle bir A'dan Z'ye gösterelim. Hadi.
Evet Süleyman Ustam, neler yapıyorsunuz?
Aleykümselam.
iki bin yirmi dördün son iş gününde varyatör bakımındasınız.
Evet abi, her zaman gibi.
Her zamanki gibi bütün parçaları sökmüşsün.
Müsait. Varyatör bakımında arkadaşlar bütün parçalar bu şekilde sökülüp temizlenmediği müddetçe o bakım bakım yerine geçmiyor biliyorsunuz. Burada debriyajlarımız, orijinal debriyaj balatalarımız, tahrik setleri yani bagalar, galet dediğimiz bunlar temizleniyor. Kızaklar, yaylar, lastik burçlar, pimler ve kayar burçlar. Bunlar çok önemli. Pim, kayar burçlar. Bunlar da elden geçiyor. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar tork yayımız şöyle orijinal. Motorlarda orijinalliğini bozma taraftarı değiliz arkadaşlar. Yıllarca yaptığımız videolardan da anlamışsınızdır. Atıyorum şu yay bunun orijinal yayı, ya bunun işte uzununu takayım, büyüğünü takayım falan, bu tür maceralara girmiyoruz. Motoru orijinal haliyle kullandığımız zaman çok uzun kilometreler yapıyor arkadaşlar. Kolay kolay sıkıntı açmıyor. Burada da burada masrobilyamız vesaire var. Şöyle baktığımız zaman bunun içinde e, bilyalar, rulmanlar gresleniyor, yağlanıyor. Evet, şu şekilde e, varyatör yataklarımız, tahrik silindir seti yataklarımız temizleniyor. Bunlar bu şekilde. Artı gel hocam. Genelde motorlarda arkadaşlar kayış takarken vesaire takarken şu kısımlar temizlenmediğini gördük yıl boyunca ve bunları da biz artık balata spreyiyle vesaire biz temizliyoruz ama sizlere de gösterme gereği duydum. Şimdi bu kısmın temizlenmesi neden önemli? Burada çalışan varyatör, sabit kasnak, hareketli kasnak ve soğutucu pervaneler toza maruz kalıyor. Buradaki tozları tekrar tekrar temizlenmiş yüzeylere atıyor. Ondan dolayı da buraların düzgün bir şekilde temizlenip öyle takılması gerekiyor. Bunları da biz şöyle balata spreyi ile yapıyoruz genelde. Diğer kısımları Süleyman Ustam nasıl yapıyor görüyorsunuz. Yani varyatör bakımı deyip geçmeyin arkadaşlar. Gerçekten e, İlgi isteyen bir iş. Yani baştan savmayla yapılacak bir iş değil. Bir yağ bakımı gibi falan değil yani. Yani düzgünce sökülüp nasıl bir e, makinanın mekanizmasını yağlardık önceden, aynı onun gibi hareketli kısımlar, sabit kısımlar yağlanması gerekiyor. Arkadaşlar e, kırk beş bin takipçi sayımızı, abone sayımızı aştık sayenizde. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum. İnşallah daha iyi videolar, daha iyi bilgiler, daha yoğun bilgilerle karşılaşacağız. Tabii bu bilgiler sizlerin sayesinde oluyor arkadaşlar. Videolarımızı paylaşarak, beğenerek, yorumlar yaparak videolarımızın daha geniş kitlelere erişmesinde sizlerin de etkiniz oluyor. Buradan bunu da bir kere daha söyleyeyim istedim. Biz şimdi usta eğitici olarak arkadaşlar her ay, her gün, yani yedi yirmi dört yılın her ayı farklı farklı motorlara bakıyoruz. Şimdi mesela burada bir Yamaha olur, P C X olur, başka bir motor olur, yeri gelir Racing olur, yeri gelir Chopper olur ama her motorun bir sezonu var. Şimdi büyük motorlara binenler belli aylarda çok az kilometreler yapıyor. Çok az kilometreler yaptıkları için de bu motorlar yıpranmıyor, bakımları gelmiyor. Ama bu tarz motorlar çok yol yaptığı için bunların bakımları geliyor. Yani şunu zannetmeyin ya burada en çok P C X'e bakılıyor. Demek ki en çok P C X arıza yapıyor anlamına gelmez. Niye? Bu gelen P C X'ler onar bin kilometre, sekiz bin kilometreyi geçiyor. Varyatör bakımına geliyor. Her on binde bir gelen e, X-Max'imiz de vardı. Şu an yüz yetmiş bin kilometrede her on binde varyatör bakımı yaptıran buradan Şeref kardeşimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Ayrıca arkadaşlar Antalya'dan bizi seyreden Ahmet abi ve ailesine de buradan çok teşekkür ediyoruz. Hepinize, kanal destek üyelerine, katıl abonelerimize, işte teşekkür edenlere ve bize e, videolarımızı beğenen, yorum yapan hepinizi kucaklıyoruz. Hepinize sonsuz selamlar, saygılar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın diyoruz.